Merhaba arkadaşlarım, iyi akşamlar. Hoş geldiniz hepiniz de Yükselin ev yemeklerine. Size bugün topalak içeceğim, yoğurtlu topalak. Bak içine tuz attım. Üç kaşık yağ döktüm, ıçak suyla yoğuracağım, dökeceğim. Kaynatıp yoğurtlayacağım. Size göstereceğim acık acık şeylerini. Canlarım, döküyorum bak topalağımı. Böyle dökeceğim. Şimdi suyu kaynatıp bunun içine atacağım. Sarımsaklı yoğurt edip üstüne biber yakıp dökeceğim borcana. Size göstereceğim şimdi bak topalağımı pişirince. İlk işin tuzunu atıyorsunuz topalağın bak. Suyuna tuzunu atıyorum. Bir kere karıştırıyorum şöyle. Şimdi kaynatacağım içine. Yoğurtlu yapacağım ben burada, haşlayacağım bunu. Bak. Böyle kaynayacak. yirmi dakika kaynadım, ondan sonra alıyorum. Süzeceğim süzgeçte, ondan sonra yoğurtlayacağım. Topalağım pişti bak canlar. Yoğurdunu döküyorum. Yoğurtlu yapacağım ben bunu. Çok güzel oluyor, süper oluyor şöyle. Topalaklığıyla yoğuruyorum, topalaklığıyla yoğurdum. Yarım saat kaynattım, pişirdim. İçine yoğururken sade yağ ile tuz atıyorum içine. Şimdi sosunu dökeceğim bak. Yağ yaktım buraya, toz biberle pul biber attım. Hadi gelin buyurun. Buyurun gelin de yiyelim.